ÖABT Karışık Soru Çözümü 61. Bir çift katlı integral görüyoruz. İntegralinin değeri kaçtır diye bize sorulmuş. Şimdi integrale baktığımızda oldukça karmaşık bir ifade görüyoruz ama bizim için buradaki ipucu sınırlarda yarım çember denklemleri var. Bir tane bile yarım çember denklemini herhangi bir sınırda görürsek bir çift katlı integralde yarım çember denklemlerimiz şunlardır. A kare eksi x kare. Şunu r kare deseydik daha güzel olurdu. Bu üst yarımdır. A, A, A diyelim yarıçaplarına. Bu şekilde. Y eşittir eksi karekök içinde a kare eksi x kare dediğimiz zaman bu alt yarımdır. Eksi a, eksi a, a şeklinde. Bizimkisi de zaten a kare eksi x kare. A kare eksi y karelerde sağ sol yarılardır. Bir çift katlı integralde sınırlarda çember denklemi görürsek, yarım çember denklemleri, bu çift katlı integrali kutupsal koordinatlara dönüştürerek çözmemiz gerekir. Aksi takdirde bu integralin çözümü mümkün değildir. Kutupsal koordinatlara dönüştüreceksek bu integrali ilk olarak sınırlarını çıkartmalıyız. X'in sınırları eksi 2'den 2'ye kadardır. Eksi 2'den 2'ye kadar. Y'nin sınırları bu yarım çemberden bu yarım çembere kadardır. 4 eksi x kare. Burası da karekök içinde 4 eksi x kare. Bu integral alma bölgesini çizip kutupsal koordinatlara dönüştürerek integrali çözeceğiz. Öncelikle çizerken bunu fonksiyon olan sınırlar ilk çizilir. Sayı olan sınır sadece nereyi tarayacağımızı söyler bize. Burada y eşittir eksi 4 eksi x kare var. Bir de burada bir denklemimiz var. Y eşittir 4 eksi x kare. Bu çemberin alt yarısı yarıçapı 2 olan, bu da çemberin üst yarısı yarıçapı 2 olan, merkezi orijin tabii ki. Üst yarı 2, 2, eksi 2. Bu şu y eşittir 4 eksi x kare. Bu da onu tam alttan tamamlıyor. Bu da y eşittir eksi 4 eksi x kare. Bizim integral alma bölgesi bundan buna kadar. Peki nereden nereye kadar? Eksi 2'den 2'ye kadar x'in. Eksi 2'den 2'ye kadar hep bu ikisi arasında değişiyor bizim integral alma bölgesi. Yani bu çemberin tamamıdır demek. Şimdi buradan kutupsal koordinatlara geçersek, kutupsal koordinatlardaki değerlerimiz r ve teta değişkenlerimiz. R'nin değişimi 0'dan 2'ye kadardır.
Teta'nın değişimi ise 0'dan 2pi'ye kadardır. Bu hiçbir şey size ifade etmiyorsa yorumlar kısmına zaten konu anlatım videosunu bırakacağım. Kutupsal koordinatlara dönüştürerek çözmenin. Onu izleyip arkasından soruya bir kez daha bakmalısınız. Bunları belirledik kutupsal koordinatlardaki sınırların ne olacağını. Kutupsal dönüşümü yaparken x yerine r cos theta yazılır. Y yerine r sin theta yazılır. X kare artı y kare varsa onun yerine direkt r kare yazılır. Dx dy veya dy dx yerine r dr d theta yazılır. Şimdi bizim bu yukarıdaki çift katlı integrale bu konuştuklarımızı uygulamaya başlayalım. Sınırlar bunlar oldu. Teta'nın sınırını dışarı yazıyoruz. 0'dan 2pi'ye. Bunların yeri önemsizdir. İsterseniz teta'yı içe, r'yi dışarı yazabilirsiniz. İkisi de sayı sınırı neticesinde. Ama genel alışkanlık olarak teta dışarı yazılır. 0'dan 2'ye. İçerideki burada x kare artı y kare var. Buna r kare diyoruz. E üzeri r kare. Çarpı buradaki dy dx yerine r dr d theta. Ve bize verilmiş olan çift katlı integrali kutupsal koordinatlara dönüştürmüş olduk. Artık integrali alıp soruyu bitirebiliriz. İçten dışa doğru ilerliyoruz. Önce r'ye göre integral alacağız. R'ye göre integral alırken burada değişken değiştirme var. R kareye u diyeceğiz. Onun r'ye göre türevi 2r. Buradan r dr yerine du bölü 2 yazacağız. İntegralde değişken değiştirme yapıyorum. Sınırları boş verelim şimdi, bu integrali şu kenarda alalım. R kareye u dedik. E üzeri u. Buradaki r dr'ye de du bölü 2 dedik. Sınırları falan almayalım. 1 bölü 2 integralin dışına aldım. E üzeri u'nun integrali e üzeri u'dur. R'yi yerine yazarsak, u dediğimiz şeyi yerine yazarsak 1 bölü 2 e üzeri r kare. Yani burada 0'dan 2pi'ye şu içeridekinin integralini aldık. 1 bölü 2 e üzeri r kare oldu. Şimdi sınırları yanına getirdim. 2 ve 0 d theta. Devam edelim şöyle. Önce üst sınırı koyuyoruz. 0'dan 2pi'ye. 2'yi koyarsak 1 bölü 2 e üzeri 4 eksi 0'ı koyarsak 1 bölü 2 e üzeri 0 d theta. E üzeri 0 1'dir zaten. Teta'ya göre integral alacağız. Burada hiçbir tetalı ifade yok. 1 bölü 2 e üzeri 4 eksi 1 bölü 2. Bunun yanına sadece bir teta gelir.
Bunda 2 pi ve 0 koyacağız. Önce 2 pi'yi koyuyoruz. Şurayı da 1 bölü 2 parantezine alalım. E üzeri 4 eksi 1 çarpı 2 pi. Sonra 0 koyuyoruz oraya. Komple 0 oluyor. Bu 2 ile bu 2 gitti. E üzeri 4 eksi 1 çarpı pi bu integralimizin sonucudur. Cevap A şıkkı. Oldukça güzel bir çift katlı integral sorusuydu. Bu şekilde bu videomuzu burada noktalıyoruz.